Bir de insan bilinmeyenden korkar, kaygı duyar. Şimdi bu son bir yıldır çalışıyorlar.
Hı hı.
Maraton dediğin gibi. Bu Mart ayında da bu Covid en büyük engel oldu.
Evet.
Hani bir engelli atlama gibi düşün. En büyük engel önümüze çıktı. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Hani hocam da bahseder gerçi o turlama teknikleri vesaire var ya hocam.
Evet. Evet.
Yani hani hep şu var. yüzde on çok zor olacak bir defa. yüzde on çok kolay olacak.
Evet.
yüzde yirmi kolay olacak. Değil mi?
Evet. Matematiği belli. Yıllardır böyle.
yüzde yirmi zor olacak. yüzde kırk da ortalama soru olacak.
Evet.
Şimdi önce gerçekten bir kere bir teknik geliştirsinler. Yani T Y T'den başlayınca önce hocam Türkçeden başlıyorsa Türkçeden başlasın. Yani sınav günü bir taktik değişikliğe gitmesinler mesela.
Ka böyle karman çorman ne
Özellikle T Y T'de
Heh.
yapacağım? Aman Allah'ım.
T Y T çok önemli. Aynen öyle.
test değişikliği yapmasa o çok doğru hocam diyor.
Heh.
Mesela bazıları Türkçeden başlıyor.
Hı hı.
Türkçe, matematik, fen, sosyal ya da matematik, fen, sosyal, Türkçe.
Heh.
Sınava gidiyor, taktiğin değişiyor. Bu kez zaman zamanlama yani süre yönetimini, zaman yönetimini iyi kuramıyor.
Evet.
Gerçi yüz altmış beş dakika oldu ama olsun yine etkiler yani. Çok
Evet.
Hatta hocam
doğru bir
Ya deneme sınavlarında uyguladığınız taktiği sınavda de- son dakika
Aynen.
aynen.
değişikliği yapmayın.
Hatta şöyle bir göz gezdirsinler. Bir, bir- belki iki üç dakika alacak ama o zaman kaybı değil. Tam tersi taktiğini geliştirmek için.
Hı hı.
Evet.
Değil mi? Bir soruya o zor soruda dört beş dakika oyalanacağına, çünkü maksimum soru yapması, değil mi?
Hı hı.
Daha iyi aslında net anlamında.
Kesinlikle öyle.
O arada kolay sorular.
Mesela şey çok önemli hocam. E, sınav anından bahsediyoruz.
Buyurun.
E, mesela e, öğrenci çözüyor. Kitapçık bitiyor. Ondan sonra optiğe geçirmek istiyor. Orada iki tane risk var.
Heh, yanlış.
Bir, çok oluyor bu. E, yanlış kodlama.
Kaydırma.
Bu çok oluyor. Yani kaydırma çok büyük ihtimal oluyor. Toplu. Yani kitapçık bitti.
Hı hı.
İkincisi de süre. Ben örnek vereyim. K P S S'ye girdim ben üniversite bitirdikten sonra.
Hı hı.
E, bir arkadaşımız e, Kartal'da sınava girmişti. E, sınav bitti. E, yani zil çaldı. Bırakın dedi.
Hı hı.
Hı.
Ondan sonra arkadaşımız kitapçığa çözmüş, optiğe aktarmamış.
Oo.
Kabul etmediler. Ya ben buna
Etmezler tabii.
Etmezler.
bizzat ya ALES'ti ya K P S S'di.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Etmezler ya, yani hiçbirinde kabul etmezler. Kitapçığa çözdüm, e, kodlamadım dediğinizde sınavı ka- kaybedersiniz.
Ya tek tek e, ya da sayfa sayfa ama en makulü tek tek kodlama.
Tek tek.
Tek tek, tek tek.
Evet, tek tek.
Çünkü o toplu yapıp hani böyle kitapçığa yapıyorsunuz, ondan sonra kodluyorsunuz. Orada kaydırıp bütün sınavı berbat etme ihtimali artıyor.
Tabii. O çok önemli. Yani
Çö- soruyu çözün, optikte karşısına bakın, oraya kodlayın, biriktirmeyin.
yüz
Hı hı.
Benim de tavsiyem o.
altmış beş dakika doğru oldu bence.
Hı hı.
Biz onunla ilgili daha önce birçok kez dedik, T Y T süresi yetmiyor çocuklara.
Evet, evet.
Ee, yani evet, birazcık otuz dakikayı çok buldular.
Çok yakınıyorlardı. Hı hı.
Hı hı.
Ee, hani otuz dakikada çok oldu işte hani biz nasıl eleme olacak? O biraz üst grup öğrencilerin aleyhine oldu. Mesela çok hızlı olan öğrenciler var böyle.
Hı hı.
Oradan fark yaratıyorlardı. Ama büyük bir grup özellikle mesela sayısalcı olanlar sosyali yetiştiremiyordu.
Hı
Eşit ağırlıkçı olanlar işte hani e, onları çok etkilemiyordu ama e, yine de işte hocam Türkçe çok uzundu, matematiğe son ana bıraktım falan filan diyorlardı. Ya herkese yaradı ama en çok sayısallara yaradı, onu söyleyeyim.
Evet, evet.
Sürenin uzaması, çünkü sayısallar sosyalden hızlı hızlı hemen yirmi dakikada yirmi soruyor E, ya da Türkçe hızlı geçiyorlardı.
Hı hı.
Onlara yaradı. O çok olumlu oldu. Yani en azından rahat rahat çözebilecekler.
Çözebilecekler. Bir de artık son dönem bu, bu deneme sınavları çok önemli. Bu, bu hafta yaptıkları deneme sınavları
Kesinlikle.
Tabii.
artık prova.
Evet.
Yani iyi egzersiz yaparsa, iyi ısınırsa aynı bir jimnastikçi, bir sporcu gibi değil mi?
Hı hı.
O günde çok kaygılanmaya gerek kalmıyor. Bir de genelde hep şey diyorlar bize de hocam. Ya o sabah sanki her şeyi unutmuşum gibi geliyor. Değil mi? O anda gittim
Hı hı.
Psikolojik çok oluyor.
psikolojik olarak bu heyecandan öyle bir şey şey yapmayın.
Heyecandan.
Beyin geçici olarak aşırı stres altında zihinsel aktiviteyi durdurur. Ama merak etmeyin, biraz nefes alın. Suyunuzu için. O kendi kendine hele hele soruları çözmeye başladıkça şöyle bir sekiz on soruyu emin bir şekilde çözerse geçiyor.
on dakika sonra geçiyor. Evet.
Evet. on dakika panik yapmayın. Ama panik, şimdi on dakikada geçmedi panik, çünkü panik yapıp çoğaltırsan bütün sınavı da bloke
Tabii.
Tabii.
edebilir.
Hayır.
Sakinleşip onu da yarın akşam e, e, bizim Faruk Önder de bize öğretecek o nefes
Hmm.
Evet. O da çok önemli.
tekniklerini, sakinleşme konusunu.
Ne güzel, çok şanslı çocuklar.
Ee, <laughs> geçecek yani o.
Vallahi yani bizim dönemimizde hep derler ya, yok vallahi yoktu böyle bir şey.
Yoktu yoktu.
Bir Cihat Hoca vardı. Cihat Şener hocamız. O çıkardı T R T'ye. Onu izlerdik.
Evet. Askılarıyla değil mi?
Askılarıyla.
Çocuklarım diye buradan
Evet, sonra tabii
Bilmiyorum,
sevgiyle anıyoruz Cihat
aynen.
benim zamanımda
Hoca'yı.
Selam.
o da yoktu hocam ya. <laughs>
Çok şanslılar çocuk.
<laughs> Ee,
Yani gerçekten mesela tercihimizi sınava gittiğimiz sınavdan önce yapardık.
Evet.
Daha puan belli değil, hiçbir şey değil, belli değil. Tercih.
Evet, yani ben de öyle yaptım yani.
Önceden yapardık tercihi.
Evet, yani şimdi sonuçlar geliyor.
Tamamen sürpriz gelirdi.
R P öğretmen var, işte robotlar var, tercih robotları.
Hı hı.
İşte Alev yıllardır program yapıyor, yönlendiriyor diğer arkadaşlar.
Evet, biz en akıllı tercih yapacağız beraber. Hiç panik yapmayın.
Aynen, o yüzden çok şanslılar yani.